Bir son dakika haberiyle sizlerleyiz. Habere geçmeden önce daha fazla haber için ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Dayısı katil meclistedir dedi, Sinan Ateş'in ailesinden yeni açıklama geldi. Ankara'da öldürülen eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in ailesi adına Ayşe Ateş'ten yeni bir açıklama geldi. Olayla ilgili hukuki sürecin ailenin avukatı tarafından yürütüldüğü belirtilen açıklamada, ülkücü şehit Sinan Ateş'in katilleri ve bu cinayeti azmettirenler muhakkak ki her iki dünyada da hesap verecektir, denildi. Ankara'da öldürülen eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in dayısı Halil İbrahim Bozkurt'un, bizim evladımızın katili meclistedir. Bunu Türkiye'de biliyor, tepkisinin ardından Ateş'in eşinden yeni bir açıklama geldi. Sinan Ateş'in ailesinden Sinan Ateş için adalet etiketiyle yapılan kamuoyu açıklamasında, Ateş'in cenazesine ve ardından okutulan Kur'an tilavetlerine katılım sağlayan ve dua eden, Kur'an okuyan okutan herkese Ateş ailesi olarak teşekkür edildi. Cinayetle ilgili hukuki süreçlerin ilk günden beri ailenin avukatı Ali Yücel tarafından takip edildiği belirtilen açıklamada, aile adına yaptığımız bu iki açıklama dışında söylenen hiçbir söz ailemiz adına söylenmiş değildir. Bundan sonraki süreçte ihtiyaç hasıl olması halinde tarafımda ya da aile avukatımız tarafından açıklama yapılacaktır, denildi. En başından beri hassasiyet gösterdiğimiz üzere sürecin hukuki ve vicdani bir şekilde yürütülmesinin sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Devletimizin bu süreci Türkiye'nin demokratik bir hukuk devleti olduğuna dair inançları yaralamak yerine pekiştirecek şekilde yürütüldüğüne inanıyoruz, denilen açıklamanın devamı şöyle. Mücadelemiz hukuki zeminde olacaktır. Aile olarak, üzerinde gizlilik kararı bulunan dosyaya dair haklılığımızdan, hukuka ve devlete olan güvenimizden kaynaklanan suskunluğumuzu korumaya gayret ediyoruz. Her şeyden önce Allah'ın adaletinin tecellisine iman ediyoruz. Devletimizin, vicdanları yaralayan bu kahredici cinayeti tüm yönleriyle aydınlatacağından şüphe etmiyoruz. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tüm delilleri eksiksiz bir şekilde ve ivedi olarak ortaya koyacağına olan inancımız tamdır. Adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Hukuki süreçleri ilk günden beri aile avukatımız Avukat Ali Yücel takip etmektedir. Aile adına yaptığımız bu iki açıklama dışında söylenen hiçbir söz aile adına söylenmiş değildir. Bundan sonraki süreçte ihtiyaç hasıl olması halinde tarafımca ya da aile avukatımız tarafından açıklama yapılacaktır. Ülkücü şehit Sinan Ateş'in katilleri ve bu cinayeti azmettirenler muhakkak ki her iki dünyada da hesap verecektir.
Şüphesiz ki Allah, hüküm ve hikmet sahibidir, her şeyden haberdardır. Dua ile, dedi. Ankara'da öldürülen eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş cinayetine ilişkin soruşturma sürüyor. Son olarak, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca açılan soruşturma kapsamında gözaltına alınan şüpheliler A A ve Ç, Z'nin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Nöbetçi hakimlikçe sorgulanan iki zanlı tutuklandı. Sinan Ateş, arkadaşı Selman Bozkurt ile otuz Aralık'ta Çankaya ilçesi Kızılırmak Mahallesi'nde bir binadan çıktığı sırada motosikletli iki kişinin silahlı saldırısına uğramıştı. Saldırıda Bozkurt omzundan yaralanırken, Ateş kaldırıldığı hastanede vefat etmişti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturmada on üç şüpheli tutuklanmış, dört şüpheli hakkında ise adli kontrol tedbiri uygulanmıştı. Daha fazla haber için ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.